Arkadaşlar bugün size güzel bir börek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de böreğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar bugün size güzel bir tarifimiz daha var. Burada şekerimiz var. 2 yemek kaşığı silme şeker kullanacağız. 1 silme kaşığı tuz kullanacağız. 10 gram maya, 1 tane yumurta, 1 su bardağı ılık süt, yarım su bardağı ılık su, yarım çay bardağı da klasik bardak sıvı yağımız var. Ununu alabildiği kadar koyacağız. En sonunda ne kadar un verdiysek tamamını ben size söyleyeceğim. Şimdi ne diyoruz? Hanıma kolay gelsin. 1 su bardağı ılık sütümüzü kabımızın içine koyduk. Yarım su bardağı su, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta, 2 yemek kaşığı silme şeker, 1 tatlı kaşığı da tuz ilave ediyoruz. Bir paket mayamızı boşaltıyoruz. Arkadaşlar alabildiği kadar un vereceğiz. Hamurun kıvamı unun özüne göre değişir. 5 su bardağı un ilave ettik. Şimdi bir yoğuracağız. Hamurumuzun kıvamına bakacağız. Daha önce de söylediğim gibi alabildiği kadar un ilave edeceğiz. Hamurun kıvamına bakıyoruz. Yarım bardağa yakın un daha ilave ettik. Ortalama 5,5 su bardağı olacak. Tamamını, tam ölçüsünü hamur yoğurduktan sonra söyleyeceğim. Arkadaşlar başlarken de söylediğimiz gibi tam 5,5 su bardağı un yedi. Bir yemek kaşığı fazla, bir yemek kaşığı eksik olur. Arkadaşlar şöyle hamurun kıvamını da gösterelim. Gördüğünüz gibi kulak memesi kıvamından biraz sert oldu. Hamurumuzu kabın içine aldık. Kapağını kapatacağız. Ortalama 45 dakika bunu bir dinlendireceğiz, mayalandıracağız. Arkadaşlar hamurumuz mayaya geldi. Ortalama 50 dakika oldu. Yağını ocağa koyduk. Şimdi hamur açma işlemine başlıyoruz. Hamur matının üstüne az bir un serpiyoruz. Tabi hamur matı diyor diye hamur matı şart değil. Masamızın üstüne diyelim. Yoksa masanın üstüne. Tezgahın üstüne. Hamuru ortadan ikiye böleceğiz. Önce bir yuvarlayacağız unla. Tam ortadan ikiye bölüp iki tane beze yapacağız bundan.
Hemen içine doğru kıvıra kıvıra hamurumuzu bir ne yapıyoruz? Beze haline getiriyoruz. Hava kabarcıklarını da görüyorsunuz nasıl kabarıyor. Tabii ki onlar biraz sonra bize daha çok lazım. Arkadaşlar bu verdiğimiz ölçüler size fazla gelirse ne yaparsınız? Malzeme listesini tam yarı yarıya düşürerek aynı yemeği yapabilirsiniz. Diyelim ki evde iki kişisiniz. Fazla geldi. Hepsini yapmak zorunda değilsiniz. Üzerine de bir un serptik. Şöyle güzelce bir hamur açacağız. Aynı yufka hamuru gibi açacağız. Biraz kalın olacak tabii açtığımız hamur. Tekrar yine söyleyeyim, bu işi ilk defa yapanlar, hiç hamur yapmayı bilmeyenler bile yapabilir. Önce merdane kullanın, daha sonra oklava kullanın. Ben yapamam diye kesinlikle içinizde en ufak bir şüphe olmasın. Ha ne olur, biraz eğri doğru olur. Sonunda yine size yiyeceğiniz çok güzel bir yemek çıkar. Hem de eliniz alışmış olur. Hamura merdaneye bastıkça kendiliğinden kabarıyor. Şimdi oklavayı aldık. Arkadaşlar ilk seferinde bir un serptik. Ondan sonra bir daha un kullanmadık. Fazla hamurumuzu una boğmayacağız. Biz hamuru açtıkça o kabarmaya devam ediyor. Arkadaşlar hamurumuzu açtık. Bir bardak yardımıyla hamurumuzu kesiyoruz. Daha sonra kenarlardan artan ne yapacağız? Birleştireceğiz, tekrar açacağız. Bundan sonra şekil vermek tamamen size kalmış. Nasıl istiyorsanız öyle şekil verebilirsiniz. Bir kısmını da ufak bardakla keseceğiz. Dediğim gibi ölçüler tamamen size kalmış. Arkadaşlar hamurlarımızı kestik. Şimdi kenarlardan çıkanı tekrar aynı işlemi bir daha yapacağız. Tabii ki biz o işlemi göstermeyeceğiz. Zamanınızı da çalmayacağız. Onu da tekrar bezeledik. Şimdi ocak tarafına geçiyoruz. Hamurlarımızı yağımızın içine atıyoruz. Hamuru attığımız gibi çevirmemiz gerekiyor. Yoksa bişilerimiz istediğimiz gibi kabarmaz.
Her tarafına yağı bir değdiriyoruz. Şöyle çevire çevire. Balon gibi olduğu için tabi istediğin gibi durmuyor. Bunları daha fazla bekletmeyeceğiz. Fazla bekletirsek sönme yapar. Hemen kabımıza alıyoruz. Şöyle bir gösterelim. Son hamurlarımızı da gösteriyoruz. Hemen sıcak yağ atıyoruz. Attığımız gibi hemen çeviriyoruz. Çevirmezsek istediğimiz gibi olmaz. Bekletmeyeceğiz arkadaşlar. Sıcak yağda çevire çevire pişireceğiz. Yoksa çok alabuz kalır. Görüyor musunuz? Hemen ne oldu? Balon gibi oldu. 10 saniyeyi bile bulmadı. Hemen ne yapıyoruz? Çevire çevire alıyoruz. Bir daha çeviriyoruz öbür tarafını. Alıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Bu kadar basit yapması. Arkadaşlar şöyle pişileri gösterelim. Bir tanesinin içini bir açalım. Görüyor musunuz? Yapılışı çok basit. Özellikle pişirme esnasında söylediğim şeylere çok dikkat edin. Tavayı attığınız gibi çevirin. Çevirmezseniz istediğiniz gibi sonucu elde edemezsiniz. Tam da birinin üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza gördünüz.
Çıkan böreği
İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapar. Afiyet olsun.